İyi günler. Bu doğaçlama olacak sanatla ilgili. Etrafıma gördüğünüzde baktığınızda Atatürk'ün portresi ve etraftaki rengarenk resimleri görüyorsunuz. Resimlerin bir kısmını görüyorsunuz. Burada atölyede ben bu resimleri üretiyorum. Her zaman olduğu gibi ta 1972'den beri resim üretiyorum. Sanat yapıyorum, sergi açıyorum. Eleştirmenleri çağırıyorum sergilerime. Fikirlerini soruyorum. Birçok gazetelerde eleştiri çıkması için çok çaba sarf ettim. Şimdi de bu sanat konusunda şu geçen seneler için söylemek istiyorum. Ben ne kadar gayret sarf ettiysem sanat da o kadar ileri geri, geri gitti. Sanatın ilerlemesi için çok çaba sarf ettim. Çok sergi açtım. Ama bunun da ters teptiğini gördüm. Ve son 30 senede sanatın bir adım, bir arpa boyu ilerlemediğini gördüm Türkiye'de. Ne müzikte, ne resimde, ne heykelde varsa da çok küçük bir bölümde bazı ayrıcalıklı insanların elinde müzayedeler yapıldığı, sergiler açıldığı, belli bir grup insan buralara gittiler. Ama daha çok da şu halk eğitimlerin olumsuz etkisinden söz etmek istiyorum. Herkes bir zamanlar kendinin yeteneğini var sananlar oralara doluştular. Bazı uzman öğretmenler tarafından bazı şeyler öğretildiler ve bunlar genellikle elinde parayı tutan kadınlar ve erkekler de toplumda. Böylece de sanatsever kitlesini kaybetmiş olduk. Resim satamaz olduk. Hiçbir yerde bir tane bile ilaç için resim satıldığını görmüyorum, sanmıyorum. Çünkü ben son zamanlarda bazı sergilere de katıldım. Bu sergilerde de hiçbir şekilde bir kişi resim almaya meyilli olmuyor. Sadece sanat galerileri hediye ya da galeriler kendinden bir tane hediye alıyor ve kazandığım paranın da %10'unu istiyor. Böyle bir işlem yürüyor. Bunun dışında da sanatta hiçbir gelişme olmadı. Bazı kişiler de bunu ticari amaçla yönlendiriyor. Uluslararası sergi deyip birkaç tane yabancının ismiyle bazı resimler var. Onlar da sanat eseri olarak kabul edilir mi bilmiyorum, ben etmiyorum. Bunları koyarak uluslararası sergi diye şişiriyorlar. Malkara'ya da geldi geçenlerde bir tanesi. Bayanlardan birisi organize ediyor. Bazı kişilerden 10 bin 20 bin lira alarak onları burada sergi açmayı, bienal yapmayı önermiş ve getirmiş buraya. Birçoğu da yaşlı, çok yaşlı ressamlar ve amatör halk eğitim çıkması, kadınlardan müteşekkil bir grup ve böylece sanat toplumsal olarak en bireyde de bunları kapsıyor. Bunları da söylemek istedim doğaçlama olarak. İyi günler, hoşça kalın.